Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Katil ABD Türkiye'den defol! Katil ABD Türkiye'den defol!
Aile sen ben ilgilenirim burayla. Sen başına Vera. Burayı doldur. Çizgiyi tutun.
Çizgi mi tutun?
Aynen çizgi.
Tamam.
Bunlar çizgi.
Ne ABD ne AB tam bağımsız Türkiye. Ne ABD ne AB tam bağımsız Türkiye.
Şimdi değerli dostlar, bekliyoruz. Tekrardan şehitlerimizin adını sayalım. Ve siz benden sonra ne diyeceğinizi çok iyi biliyorsunuz. 12 kahraman Türk askerimizin adını sayacağız. Piyade Teğmen Ramazan Gülay. Burada. Piyade Uzman Çavuş Mehmet Serinkan. Burada. Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Yasin Karaca. Burada. Sözleşmeli Er Çağatay Eroğlu. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın. Burada. Piyade Uzman Çavuş Abdülkadir İyan. Burada. Piyade Uzman Çavuş Ahmet Arslan. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Semih Yılmaz. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Cebrail Dündar. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Kemal Arslan. Burada. Piyade Sözleşmeli Er Enis Budak. Burada.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.